Teşekkür, teşekkür ediyorum. Ederim. Evet İbrahim Hacı Osmanoğlu hatta Trabzonspor Başkanı. Merhabalar yayınımıza hoş geldiniz. İyi yayınlar diliyorum. Evet kararı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu karar sonrası Trabzonspor'un hamlesi tepkisi ne olacak? <laughs> ya bunlar bilinen şeyler zaten bilinmeyenler değil. Kamuoyunu yanlış yönlendirmeye çalışan insanlar var her zaman olduğu gibi ama bu ülkede de adalet var, dünyada da adalet var. Futbolun temiz yönetilmesini isteyen insanlar çoğunlukta. Onu kirletenler azınlıkta. Biz baştan beri söylüyoruz. Kastan farklı bir kararın çıkmayacağını da canlı yayınlarda defalarca söyledik biz. Türkiye Futbol yani, Federasyonu'nda yani. mı başvurunuz? Bundan sonraki hamleniz? Ya biz, kimseye, biz kimseye başvuruda bulunmayacağız. Ortada pislik var. Bu pisliği sadece UEFA ve KAS ortaya çıkarmadı. Ben Türkiye'de herkes biliyor. Bu pisliği bugüne kadar örtmeye çalışanlar bundan sonra zaten örtemeyeceğini anlayacaklar herhalde. Sadece UEFA'nın KAS'ın kararı değil. Bunlar uygulanmasa futbolun ana patronu FIFA onun da devreye gireceğini herkesin bilmesi lazım. Yani bugünkü ortaya çıkan tablodan daha vahim tablolarla da Türkiye karşılaşabilir. Onun için bu pisliği örtmeye çalışanlar bundan sonra herhalde bunu daha örtmeye çalışmazlar. Ben e, her zaman söyledim Fenerbahçe camiası taraftarlarına saygı duyduğumu. Özellikle taraftarlarının takımına verdiği desteğin karşısında herkesin saygı duyması gerektiğini söyledim. Ama burada Fenerbahçe'yi yönetip Fenerbahçe camiasına zarar verenlerin önünde bir fırsat var. 2011'de yaşanan bütün bu rezilliklere rağmen hala da Fenerbahçe camiasına giderek tabii bir hizmet edebilirler 2011'deki şampiyonluğunun şahibeli olduğunu biz bu kupayı federasyona iade ediyoruz federasyon e, kararını versin derlerse Fenerbahçe yüzde taraftarının da büyük camiayı da böylesine zarara uğratan insanlar en azından Fenerbahçe'ye e, giderek onurlu bir hizmet etmiş olurlar bana Başkanım. Bizim, müraca bizim müracaatımızdan daha önemli. Fenerbahçe'yi hem e, Türk Spor kamuoyunun hem de dünya kamuoyunun önünde bu rezil durumu düşürenler en azından bu rezillikten biraz kurtarabilirler. Eğer böyle bir hamle yaparsalar. Ben hamleyi bekliyorum bunlar. Başkanım zaten